Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Ada. Ada. O da ne? Ne? Sen bu videoda göbeği açık mı giydin? Bakayım bir, çok yakışmış ama ya. Bir bakayım bir. Bir kalk bakayım ya. Allah Allah. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Şaka yapıyorum.
<laughs>
Evet, bugün ne yapıyoruz? Hamur. Ana, bıçak var mı yine bu hamurda? Pasta mı yapıyorsun?
Kurabiye.
Kurabiye. Hadi bakalım. Nasıl başlıyorsun? Benden yardım istiyor musun?
Evet, babam da yapacak.
Ben ne yapacağım?
Ama İstediğini yapabilirsin.
Arkadaşlar ben hem kamera tutup hem de hamurdan kurabiye yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Nasıl kurabiye yapsam acaba ben ya? Acaba kimin kurabiyesi güzel olacak?
Tabii ki en güzelleri benim.
Senin nasıl olacak acaba? En güzelleri benim olacak.
Hem sen çiçeğe bir baksan ya.
Ne çiçeği ya?
Ben çiçek bile aldım.
Oo, çiçekten kurabiye mi yapacaksın sen?
Evet. Ve bunlar
Hop.
kurabiye koyacağız.
Oo. Bana bıçak lazım. Mutfaktan bir bıçak alıp geleyim bari. Allah, bıçak geldi. Havadan mı geldi bu bıçak ya? Ha? Nereden geldi bu bıçak?
Ben verdim.
Sen bıçakla mı dolaşıyorsun? Arkadaşlar Ada bıçakla dolaşıyor. Bakın çok tehlikeli.
Ama bu oyuncak.
Ama oyuncak. Tabii ki şaka yapıyoruz. Küçük çocukların gerçek
Bıçak ellememesi lazım.
ne olur sonra?
Sonra eli kanar.
Hmm, vallahi ben başladım arkadaşlar. Ada daha hiçbir şey yapamadı.
Baba, ben açamadım.
Açabilirsin. Küçük küçük yap. Bak ben küçük küçük yapıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Bana bıçak lazım.
Ver bıçağımı.
İkimizin o.
Ver bıçağımı.
İkimizin.
Evet arkadaşlar, bu sefer en son pankek yaptığımızda gerçek pankek Ada beni geçmişti.
Baba.
Ama şimdi ben benim düşüncem bu sefer benim hamurdan kurabiyelerim daha güzel olacak. Ben kazanacağım.
Ben.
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 Ben unlu kurabiye yapmayı düşünüyorum. Sen?
Ben de böyle kurabiyeler.
Un var mı?
Yok.
Neden?
Öyle.
Oo arkadaşlar görüyor musunuz? Ada daha düzeltemedi bile.
Hey, bıçak kesiyor. Allah, bir de bize bıçak gösterirse korkarız. <laughs> Hayır. Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, beş dakikamız var. beş dakika içerisinde MasterChef yarışmasındayız şu anda. beş dakika içerisinde en güzel hamuru kurabiye yapan arkadaş MasterChef'te ne olacak?
Kazanacak.
Kazanacak, birinci olacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben başladım bile, benimkisinler biraz güzel olmaya başladı. Evet. Mantıya benzedi sanki biraz. Ada benimkisinden. <laughs> Doğru mu?
Doğru.
Evet. Ama benimkisi tek elle oluyor ya arkadaşlar. O yüzden zor. Şimdi şunları tek tek açacağız.
Baba. Ne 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 ne.
Aa, o da ne?
Yıldız tabii.
Yıldız tabii mi? Olmadı ki daha.
Oldu. Yıldız oldu.
Eyvah eyvah eyvah. Ben bunlardan hangisini alsam arkadaşlar? Araba. Ama bu araba için biraz küçük.
Küçük.
Bunu birazcık daha açmam lazım. Evet.
Biraz daha aç olmaz.
O da olmaz. Evet, bu sefer sanırım olacak. Evet. Na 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 na. Merhaba. Evet arkadaşlar. Şuradan bir parçayı almamız lazım. Evet. Gördüğünüz gibi birinci araba kurabiyemiz burada. Evet. Ada'nın yıldızına bakın arkadaşlar. Ha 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 ha. Bu sefer ben kazanacağım dedim sana.
Ben.
Görürsün.
Baba bir tane alabilir miyim?
Hayır. Hayır.
Ama baba çok az bir nokta.
Hayır. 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 Bırakır mısın?
Baba bak bu kadarcık.
Hadi al bakalım.
Çiçeğin ortasını yapacağım da.
Ne? Hadi ya. Ben de mi yapsam acaba çiçek? Çiçek yaparsan seninkisi kesin güzel olur. Eyvah arkadaşlar. Sanırım Ada beni geçecek. Eyvah eyvah eyvah. Şuraya yeşilin üstüne koy.
Neden?
Boylama yapacağız orada da ondan.
Şöyle. Ana arabayı yaptık. Şimdi hangisini yapsak ya? Bir yıldız yapalım bari.
Ben yıldız yaptım.
Ben de yapayım bakalım. Kimin yıldızı daha güzel olacak?
Benim tabii.
Hiç de bile. Benimkisi daha güzel olacak.
Çıkartamadım.
Ha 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 ha. Evet arkadaşlar. Yıldız da burada. Bir yıldız da burada. <laughs> Ya.
Baba, örüntü yapalım mı? Buraya koysan.
Olur.
Böyle.
Tamam.
Sonra böyle.
Evet.
Baba, senin galiba süren bitiyor.
Evet. Son iki dakikamız kaldı. Birer şekil daha yapıyoruz arkadaşlar şimdi.
Benimkiler çok az.
Evet arkadaşlar. Birer tane daha şekil yapıyoruz şu anda. Sanırsam bu şekilde de tamamladım mı adayı yenmiş bulunmaktayım.
Ama baba biraz daha yapman gerekiyor.
Neden?
Öyle.
Hiç de bile.
Baba yapman gerekiyor ama öyle. Ama ben de öyle yapmak zorundayım.
Bir tane de ağacımız olsun arkadaşlar. Şöyle bastırdık mı? Eyvah. Kalp yapmış, haberimiz yok. Ne zaman yaptın onu?
<laughs>
Seni gidi seni. Allah. Evet arkadaşlar. Ağacımız da geldi. Ağacımızı da koyduk. Arabamız var.
Ve benim.
Çiçeğimiz var. Yıldızımız var.
Ama
Adanın yıldızı var. Burada nasıl bir yıldız olmuş bu? Ben bilmiyorum. Ağacımız var. Kalbimiz var. Evet. Benimkisinler bitti arkadaşlar. Şimdi sıra Adanınkisinde. Evet. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bırakıyoruz. Ellerimizi kaldıralım arkadaşlar. Evet. Bitti mi? Evet arkadaşlar. Şimdi hadi. Bu çok güzel olmuş ya. O sayılmaz. Onun süresi dolmuştu. Onu koymayacağız.
koyacağız.
Hayır ben
Baba ama ilk ben bitirdim.
ama ben ondan geriye saydığım zaman sen daha hala yapıyordun.
Hayır.
Sayılmaz.
Baba sayılıyor.
Arkadaşlar sayılsın mı sayılmasın mı?
Sayılsın mı sayılmasın mı?
Sayılsın tabii.
Bence sayılmasın arkadaşlar.
Sayılsın. Çünkü ben ilk yaptım.
Evet. Arkadaşlar sarılar mı güzel olmuş? Yeşiller mi güzel olmuş? Siz karar verin. Bence yeşiller her zamanki gibi güzel olmuş. Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha. Ne oldu canım?
Hadi o zaman kurabiyelerimizi yerine koyalım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi kurabiyelerimizi yerine koyuyoruz. Siz de bu arada
Beğenmeyi unutmayın.
uyu unutmayın.
Görüşürüz.
Yeşil diyenler, yeşil diyenler beni destekler.
Like atmayı.
Sarı diyenler adayı destekler. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.